Merhaba sevgili akrepler. Bugün dokuz Temmuz Salı, Mars günündeyiz. İş ve kariyerinizle ilgili sorumluluklarınız çok artmış görünüyor. Bugün iş yerinizde arkadaşlarınız ve üstlerinizle ilişkilerinizde biraz daha temkinli olun. Çünkü sizden yapabileceğinizin çok üstünde bazı talepleri olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ee, Güney Yengeç Burcu'nda ve boşlukta başlayan ay, öğleden sonra on üç kırktan itibaren Aslan Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde daha yaratıcı, dışa dönük, canlı enerjiler vermeye başlayacak güne. Akşam saatlerinde Ay Akrep Burcu'ndaki Satürn'le kare yapacak. E, bu iş ve özel ilişkilerimizde bazı kısıtlamalar ve engellerle karşılaşmamıza neden olabilir. Özellikle sabit grup burçlar Aslan, Kova, Akrep ve Boğa burçları biraz daha temkinli olmaları e, gerekiyor. Özel ilişkilerde, aile ilişkilerinde, e, aile büyükleriyle olan ilişkilerinde bazı ufak tefek sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirler. Kronik sağlık problemleri de nüksedebilir akşam saatlerinde. Gece saatlerinden itibaren Güneş ve Merkür kavuşumu var. E, iletişimin, hareketin ve haberleşmenin yoğun olacağı e, dakikalar geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.